Arkadaşlar, bugün Kızgın Öğretmen oynayacağız. Hatta bir yerine kadar geldik. Yanında kardeşim var, Zeynep Erva. Değil mi Zeynep Erva?
Evet.
Ya.
Ya.
Lan ben. Bıktım şu reklamlardan. Ya. Hemen basıyoruz. Basıyoruz. Resim. Ne oldu? Ne oluyor?
Nereden duydun?
Ölümüne koş ana. Göremez ki. Müzik var. Buradan ağacı atlayabilir miyim? Ya ben bunu nasıl elime aldım? Hayır. Ağacı atladım.
Artık buradan. Aa, sen kendine.
Aa!
Bir tane daha var. O şarkı söylüyordu ben de. Evet.
Komik. Bu ne lan? Seyit başına benziyor.
Kızgın öğretmenim.
Geliyor, geliyor.
Kaç, kaç.
Ama bunu ne yapacağız ya? Bu ne? Elimdekinin ne olduğunu bilen var mı? Ya ben bunu nereden aldım? Bunu da
Abi hani sapını Geliyor, geliyor.
Geliyor, geliyor.
Kaç burada. Kaç. Burada oda var. Burada oda var.
Kaç, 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 kaç. Arkadaşlar! Arkamızda! Arkamızda nane yedik. Nane yedik. Zaten
Make sure you're never bother.
Arkadaşlar 2 saat bizi kovalıyor. Yokum ben, yokum. Yokum ben, yokum.
Bu da takıyordu dayıydı.
Yokum ben, yokum, yokum. Aha gidiyor. Aha nane yiyecek. Şunu da atalım gitsin. Atalım gitsin. Sütlüce.
Hep
Ah canım. Nereye gitti canımız? İstanbul.
Bak bekle.
Anam.
Bu da var. Burada enerji var.
Ya merdiven varmış. Utadak.
Bir şey.
Aha girdi.
Hayır hayır. Burada.
Hadi bay bay.
Ah, time for a nice steam.
Galiba.
Mı?
İnşallah olur. Hadi. Yok ol. Yok ol. Saçlar yok ol. Yok olun saçlar. <laughs> Gorile benzedi.
Where did all of my hair go?
Olamaz, olamaz, olamaz.
How will I be crowned Miss World now?
Sen
Sepetinden anında 100 TL indirimi kaçırma. Burger King'de, KFC'de, Komagene'de, Maydanoz Döner'de ve kampanyalı restoranlarda sepette 100 kodunu defalarca kullan. 100 TL'lik indirimlerden anında yararlan.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Aklımdaysan, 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 aklımdaysan. <laughs> Hadi, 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 hadi. Balla bal.
Ne yazıyor?
Ne bileyim ben, Mr. Bella Besti Pıtı Pıtı. İngilizce çok bilmiyorum. Hayır bilirim de üçüncü sınıfım nerede? Ne yapıyor lan bu?
Nasıl diyecek?
Jimnastik yap. Sabah sporu her zaman yapılması gerektiğidir. Osuruyor mu lan ne yap?
<laughs> Arkadaşlar biz sabah canı spor yapıyoruz. Siz de yapın.
Yalan atıyor arkadaşlar. Spor yapmıyor.
Sen de spor yap.
Siz de yapmayı unutmayın. Spor. Kalk. Ne diyorsun? Zor, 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 zor. Ne yapıyorsun lan? Gel bak buradayım. Abi biz burada şu an ne yapıyoruz?
Oh.
Balta, balta. Balta, balta. Lan ne oldu?
I will hang you by
Görünmez duvar mı var burada? Elinde sopayla. Ağzımızdan ne akıyor lan?
Tokyo.
Aa,
Bir tane yok.
Aa, evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiş üzere. Evet, evet, evet.
Ben oyna.
Evet, videomuz bitti. Bay bay de. Bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz. Görüşürüz.